Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet, selamlar, ben Zroxs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Valorant'a yeni gelecek Battle Pass'teki skinlerin leakleri çıktı. Leakleri ortaya çıktı daha doğrusu. Hemen şöyle skinleri hiç laf uzatmadan inceleyelim. İlk skin line'da bu şekilde skin görüyoruz. Bu e, skin koleksiyonunun bıçağını da göstereceğim. Bıçak bu skin koleksiyonundan olacak. Şurada Vandal'ı görüyoruz. Frenzy, Guardian ve Shorty'miz var. Yani birazcık bu klasik Fransız temasına benziyor. Benzettim ben şu hatları. O tip bir vibe verdi bana. Tabi şuradaki e, değişik şeyler de makine temasını canlandırdı kafamda. Şuradaki işlemeler, küçük işlemeler. Skin koleksiyonunda bıçağı bu şekilde. Bence bıçak bir Battle Pass bıçağı için gayet güzel. Çünkü şu anki hançer vesaire daha önceleri pek güzel e, bıçak gelmiyordu. Bu bıçak bence bir Battle Pass için gayet güzel. Normal bir bıçak, e, normal bir balta animasyonlarına sahip olacaktır. Balta sevenler için güzel bir bıçak bence. Diğer bir skin line ise bu şekilde. Bu şeye benzer e, Nerf seti gibi bir set vardı. Yanlış hatırlamıyorsam setleri uzun zamandır video çekmiyorum. Hakim değilim zaten. Bildiğin o skin koleksiyonu. Bir, bir diğer skin line'da bu. Phantom var burada, Bulldog ve Odin var. Ve de son skin line'ımızda da Classic, Marshal, Ghost ve Spectre'ı görüyoruz. Bu skin koleksiyonu bence güzelmiş. Kötü değil. Yani ben bu Battle Pass'i genel olarak iyi buldum. Onun dışında e, bu Kuronami skin koleksiyonunda bıçağının çekiş animasyonlarını burada görüyoruz. Onun da şeyi yayınlandı. Bu arada F'si güzelmiş, zinciri sallıyor falan. Bu şekilde animasyonlarını da görebiliyoruz. Tam Scorpion olduk ha bu bıçaklarla beraber. Güzel bir skin zaten bu bence. Evet, Battle Pass skinleri genel olarak bu şekildeydi. Battle Pass'e dair bir sonraki bölüme dair e, daha fazla leak yayınlandığı zaman size buradan tekrardan bildireceğim. Bu tür videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. E, lafı fazla uzatmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.